e, ilerlemesi e, lazım.
Şu mezheplere biraz girelim mi hocam? Tabii e, bir şeyi yani...
Mezhepler konusunda benim görüşüm şudur. Bana göre şimdi çok burada bakın facia durumlar var.
Hı hı.
Anketler var. Ciddi kuruluşlar. Mısır'da soruyorlar. Mesela Şii Müslüman görür müsün? yüzde elli ikisi Müslüman değilim demiş. Bana göre felaket bir şey. Ben olaya şöyle bakıyorum. Bir kimsenin, benim en azından, benim ben bir ölçüm. Tabii ki bir kimse İslam dışıdır denemez mi? Var, tamam. Veya kafir denebilir, müşrik denebilir, ne derseniz. Benim ölçüm şu, diyorum ki İslam'ın temel direkleri var. Bu temel direkleri reddedeni bence İslam dışı görmek lazım. Temel direkleri reddedeni. Bakın onda bazı ayrı mezhepten olanı bile görüyorlar. Temel direkleri İslam'ın şudur bence. O şey savunulduğunda siz artık kendinizi Müslüman olduğunuzu düşünemiyorsanız İslam'ın içindeki bir görüş, o İslam'ın temel direğidir. Mesela Allah'ın varlığı. Allah'ı bir an için yok olduğunu düşünse insan artık Müslüman olmaktan bahsedemez. Ha, bu demek ki İslam'ın temel direğidir. Peygamberimizin peygamber olmadığını düşündüğümüzden artık İslam'dan bahsedilemez. Demek ki peygamberimizin peygamberliği İslam'ın temel direğidir. Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğu İslam'ın temel direğidir. Artık Kur'an birisi dese ki ya bu Allah'ın gönderdiği kitap değil, yani bu işte yani yolda kaybolmuş falan filan artık elimizde yok dense ne olur? Artık İslam'dan bahsedilemez. Demek ki Kur'an'ın Allah'ın gönderdiği kitap olduğu İslam'ın temel direğidir. Cennetin cehennemin varlığı, orada hesap vereceğimiz İslam'ın temel direğidir. Bunların çünkü ve Allah'ın her an her şeyi gör, görecek şekilde gücü kuvveti oldu değil mi? Eğer ki Allah duamızı işitmiyorsa namazımızın, orucumuzun ne önemi kalır? Ha, bunlar İslam'ın temel direği. Çünkü bunların bir an için olmadığını İslam'da düşündüğümüz an artık İslam diye ortada bir şey kalmaz. Ama bazı başka şeylerden, mesela Şiilerle aramızdaki bir ayrılık. Şiiler namazları üç vakitte topluyorlar, beş vakit kılınıyor. Veyahut da e, ayakları mesediyorlar, burada ayaklar yıkanıyor gibi mesela tartışmalar. Veyahut da daha evvelden olmuş yine Şiilerle de o devam var. Yani Kur'an mahluk mudur, işte yaratılmış mıdır gibi kelami tartışmalar. Bunların hangisini alırsanız alın, diyelim ki o görüşün hangisini kabul ederseniz edin, kendinizi yine Müslüman olarak düşünebilirsiniz. Ha demek ki bunlar İslam'ın temel direğidir. Ha bu tartışmalar İslam'ın içinde yine önemli olabilir. Ama İslam'ın temel direği değildir. Ha bence yapmamız gereken tavır şu. İslam'ın temel direği olmayan konularda görüşlere çok açık olmamız lazım. Kim neyi düşünüyorsa düşünüyor, onu bir kafir, müşrik diye nitelendirmemiz. Burada bizim İslam düşünce tarihinde mürciye dediğimiz bir ekol var. Aşırı derece tekfircilere karşıt, yani şunu yapan kafir olur, bunu yapan kafir olur şeklindeki çıkışlara karşı mürciye, ya Allah ahirette bunun kararını verir deyip ahirete irca etmiştir. Yani ahirete bunları ertelemeyi savunan bir okuldur. Ebu Hanife'nin, Hanefi mezhebinin kurucusu da ona karşı yapılan suçlamalardan biri mürciye olmasıdır. Yani bu, bununla e, birçok ehli hadis onu suçlamışlardır. Bunu da parantez içinde geçeyim. Bence biz o mürciyenin o güzel geleneğini, yani ahirette Allah insanlar hakkında karar verecek deyip ve bu İslam'ın temel direklerini savunan herkesi Müslüman kabul eden, fakat ayrıldığımız noktalarda karşı tarafı kafir olarak nitelemeden, Mezhepçilik yapmadan, o tarz şeylere gitmeden akıllı, bilimsel, aklı başında bir tartışma yaparak. Çünkü niye? Ben de İslam'ın doğrusunu bilmek istiyorum. Yani ayak meshedilecekse meshediliyordur, yıkanacaksa yıkanacaktır. Niye ben bunu yanlış bileyim? Ha ben bir mezhepçi görüşle böyle baştan karşı tarafa yaklaşırsanız o zaman siz o konuyu anlamaya çalışmıyorsunuz sıhhatli bir şekilde. Çünkü kafanızda o stereotip var. On falanca mezhep sapıklık. Ha o zaman ben bu görüşü ciddi şekilde bakmayayım. Hangisi Kur'an'a daha uygun, hangisi daha iyi açıklamışı mantıklı olarak bile ele almıyorsunuz. Bakın mezhep kurucularının bile bugünkü anlamda onların mezhep olması şeklinde bir iddiayla bu mezhepleri kurmuş değiller. O dönemde bile bugünkü anlamda bir mezhepçilik Ebu Hanife'nin <laughs> döneminde, yani Malik'in döneminde de böyle bir şey yok. Fakat bugün mezhep bizatihi din, sanki Kur'an'ın kendisi gibi vahiy zannediliyor. Bundan mutlaka kendimizi kurtarmamız lazım. Bakın IŞİD'in yaptığı eylemlerin önemli bir kısmına göre tamam Maliki'ye karşı falan bir kızgınlıkları falan var. O ben siyasi meselelere girmiyorum. Haklı da olabilir IŞİD o konuda. Maliki'nin bazı yaptığı haksızlıklar da olabilir. Ama şey korkunç, o kesinlikle kabul edilemez. Yani falancaları Şii diye ayırıyorsunuz, onları öldürüyorsunuz. Ya bu bunun yani e, ne kadar mantıksız olduğunu <laughs> söylemek yani e, mek bile bana şey geliyor yani bu kadar açık bir şeyin.
Kafa kesiyorsunuz.